İyi akşamlar dostlar. 25 Ocak 2024 tarihinde öğleleyin 12'yi 12 geçe kamu aydınlatma platformuna Bulls Yatırım Menkul Değerleri AŞ'den toptan alış satış işlemi bildirimi olarak karşımıza gelen bir durum var. Neymiş Bulls Yatırım diye bakarsanız arkadaşlar yatırım şirketi zaten. Özet bilgi ICUGS toptan alış satış bildirimi arkadaşlar. ICUGS. Bakın ICUGS ICUGS. Peki ne diyor? Aslında baktığımız zaman arkadaşlar kayıtlı sermayesi arttırılacak. Mevcut ortakların rüçhan hakları tamamen kısıtlanarak 69 milyona çıkacakmış. 69 milyon 500 bin, 40 milyon, 41 milyon 550 binden. Bunun tabii ki 15 milyon 450 bini Mustafa Mümtaz Özkaya alacak. 12,5 milyon TL'de arkadaşlar Lüksemburg'da kurulu bulunan 250 SA ünvanlı tüzel kişiye arkadaşlar. Tabi Borsa İstanbul'da bu ne yapacaklar? Toptan alış satış sistemine ilişkin prosedür tarafından arkadaşlar yapılacak gözüküyor. Burada sıkıntı şu açıkçası. Tabii ki yabancı yatırım satılması güzel ama gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar 11 lira 03 TL olarak belirlenmiş gibi gözüküyor. Bu da tabii ki şirketin mevcut fiyatının 11 lira 90 lira 90 kuruş olduğunu düşünürsek kabaca arkadaşlar %10 altına, %10 değil ama %9 veya %8 civarında kabaca %10 lira altında arkadaşlar bir durum söz konusu olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki hani biraz sıkıntılı bir durum. Artı piyasada çok yükselmemesinin sebeplerinden bir tanesi, hatta eksi kapatmasının sebeplerinden bir tanesi de bu diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.